Mesut Özil kadro dışı Ozan Tufan'la birlikte Fenerbahçe'de.
E
Türkiye bunu konuşuyor, tartışıyor.
niye konuşuyor?
Görüşünüzü merak ediyorum.
Ha ben yazdım Perşembe günü Türkiye Gazetesi'ndeki köşeme. Mesut kadro dışı, ardından Ozan kadro dışı. Değil mi efendim?
Evet.
İsmail'e çok kötü bir laf etmiş Mesut soyunma odasında. Bugün kulübün içini çok iyi bilen, kendisinden ciddi şekilde dili bildiği için iki tane yararlanan bir kişi bu. Gayrimüslim bir kardeşim. Bayağı güzel şeyler söylemiş Mesut İsmail'e.
Ha, kavga çıkmış diyorsunuz.
Tabii tabii bayağı
Sinkaflı.
Bayağı o hem de nasıl.
sinkaflı, sinkaflı söylemiş. Ardından şeye ne o? Ozan'a demiş ki sen de demiş dal demiş. Ozan da dalmış. Yani dalmış derken laf olarak dalmış. Şimdi Mesut'u kaç paraya getirdi Fenerbahçe?
Üç dediler ama on milyona falan geldi.
Efendim? Pih!
Maliyet yüksek.
Euro.
Euro tabii.
Heh.
Dünya yıldızı ama.
Evet, evet idi. İdi. Arsenal takımı bunu kaç aydır oynatmıyordu arkadaşlar? Siz daha iyi takip ediyorsunuz.
En az bir senedir oynamıyordu.
Oynatmıyordu.
Belki daha fazla.
Oynatmıyordu. Real Madrid'de efendime söyleyeyim oynamış. Arsenal'da as olarak yer almış. Alman milli tak e tabii tabii Alman milli tabii Alman milli takımıyla şampiyonluk yaşamış.
Real Madrid'de de astı. Yani boşluğunu bile dolduramadı uzun süre Real Madrid gibi bir takım. Hı hı.
Eyvah.
Sponsorlardan sponsor
Eyvah, bir gol
İkinciyi de yedik.
Evet.
daha yedik.
sponsorlardan çıkan ücret hariç maliyeti Gustavo kadarmış.
otuz dokuzuncu dakika iki bir.
Kimin?
Mesut Özil'in.
Ama bir kısmı
Ne kadar yani?
Ya bak benim okuduğum şu.
sponsorlar ödediği için.
He.
Gustavo'nun aldığı ücret kadar sponsorlardan çıkan ücret tabii ki dahil etmiyorum diyor röportajda Ali Bey.
He.
Sonuç olarak bir dünya yıldızını bu ücrette oynatmak da çok akıllıca bir hamleydi diyor bizim için.
Tabii. Şimdi Ali Bey tabii bunu diyecek. Hatta belki şunu da diye.
Hamleydi ama kadro dışı kaldı hamle. <laughs> Ben onu anlamadım.
Hayır, hayır belki şunu da diyebilir yani. Para da vermedik. Bedava üstte kendisi verdi Fenerliyim burada oynayayım diye. Onu da diyebilir yani. Şimdi sen bir sene Arsenal takımının oynatmadığı bir oyuncuyu alıyorsun. Çok kısa bir sürede sonra da açıklama yapıyorsun. Ya işte ticareti bırak da kardeşim futbola bak diye. Vay anam vay. Ben bunların hepsi, ah o kanun bir çıksa, Alpay geçen gün açıkladı gazetelerde. Bu var ya spor yasası, kulüpler yasası daha doğrusu.
Evet.
O kanun bir çıksa, ben derim ki öde bakayım abi sen bu parayı. Öde.
Kanun çıktığı zaman başkan olmayabilir belki.
Ee, oradan Ozan'a da ortak ediyor ve İsmail tabii raporunu veriyor. Diyor ki bana böyle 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 dediler diyor. Ve bu iki oyuncu kadro dışı kalıyor.
Doğru karar mı?
Şimdi şöyle, dua edelim de İsmail kovulmadı.
İsmail nasıl olsa sekiz hafta sonra, sekiz maç sonra gidecek.
Anlamadın yani.
Anladım.
İsmail kardeşim niye böyle bir şey bize söylüyorsun ya, niye şey yaptın falan da İsmail'e de de diyebilirlerdi. Anladın mı?
İşte o zaman, o zaman, o zaman Mesut'u kollayayım derken Fenerbahçe kulübünü batırırlardı. Yani is, ismini batırırlardı yani.
E zaten batırdılar da. Abi zaten batırdılar. Zaten batırdılar. Yani e, eğer bir futbolcu hem de bu kadar ünlü kulüplerde top oynamış bir oyuncu devre arasında, soyunma odasında diğer oyuncular da varken teknik direktörüne bayağı küfür ediyorsa onu bırak kadro dışı bırakmayı, ne antrenman sahasına sokarım, ne stada sokarım, ne bilmem tribüne, hiçbir yere sokmam. Ne de kulübe sokarım.
Vallahi sözleşmesi iki bin yirmi dörde kadar.
Maalesef.
Var. Parayı alır çatır çatır.
Tabii çatır çatır alır.
O kadar.
Yazık.
Şimdi Arsenal'da Arsenal'da dokuz buçuk on milyon avroya oynarken Fener on dörte neyse o yüksek bir paraya oynarken Fenerbahçe gazete haberlerine göre
Attığın imza önemli. Kulübede oturtmazsın ama on dört.
Yok şimdi okudular.
üç milyona geldiyse Gustavo'nun örneği, ama rakam yok.
Gustavo'nun rakamının maliyetini bilmiyorum.
Rakam yok, evet. Ben o zamanki konuşmalar, ya, ya, yazışmalar üç, üç buçuk falan.
Yani. Yani o da üç buçuk falan üç sekiz yüz mü neydi? Üstünü sponsor veriyormuş.
Ha, şimdi o sponsorun ne olduğunu bilmiyoruz.
Yani
Kim olduğunu, ne olduğunu bilmiyoruz.
bilmiyorsun ki.
Bakın ben şunu söylemek zorundayım burada.
Sponsorun adı da yok.
Mesut Özil bir dünya yıldızı idi. Işıl ışıl parlıyordu.
Gidi. Tabii tabii.
Onda hepimiz hemfikiriz. Ama Mesut Özil Arsenal'daki son oynadığı yılda dahi performans olarak düşmeye başlamıştı. Ama sonra politik nedenlerle, politik nedenlerle Mesut Özil işte Çin'deki Uygur Türklerine karşı uygulananlara karşı olduğunu belirtmesi, işte e, Sayın Cumhurbaşkanı ile fotoğraf çektirmesi Almanya'da ve İngiltere'de, Çin'de dışlandı.
Evet.
Almanya, İngiltere ve Çin'le birinci derecede diyalog içinde olan ticari veya politik olan ülkelere de gitmesi mümkün değildi. Ki Mesut Özil'in bu yüksek kazancını karşılayabilecek ülke Arnavutluğa gidemezdi mesela. <laughs> Yani ekonomisi bakımından söylüyorum. O zaman Türkiye Cumhuriyeti Mesut Özil gibi bir ismi bu nedenle e, dışlanmış olmasından ötürü Mesut Özil'e sahip çıktı Türkiye Cumhuriyeti ve Bir miktarını Fenerbahçe Kulübü verdi. üç milyon olacağı açıklandı. Geri kalanı sponsorlardan, yani bilmiyoruz sponsorları, onlara da teşekkür ederiz. <laughs> Mesut Özil kurtarıldı, Türkiye'ye getirildi. Mesut Özil Arsenal'dan Fenerbahçe'ye futbolundan ötürü transfer edilmedi. Yani altında yani bir, bir transfer gerçekleştirildi ama bu şekilde geldi Mesut Özil Türkiye'ye ve Fenerbahçe formasına. Mesut Özil'in bu yüzden hem sevdiği kulübe hem konuştuğu yani e, Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmiş olmasından ötürü bir şükran duyması lazım. Ve bunun karşılığını vermek için yırtınması lazım. Ama Mesut Özil'de bu gayreti gördük mü arkadaşlar? Görmedik. Ya sakatlandı, ya formsuzdu, ya fizik kondisyonu, hep bir neden vardı.
Ama işte kabahat kimde?
Ya
Kabahat Türkiye'de. Bak Arsenal'li bir oyuncu bir açıklama yaptı. Dedi ki ee, Arsene Wenger'le sorun yaşadı. Emery onu lider yapmak istedi. Olmadı. Ve kulübün en çok para kazanan oyuncusuydu dedi. Hepimizden fazla kazanıyordu. Ama öyle bir Mesut getirdik ki uçağı buradan takip ettirdiler Türkiye'de. Alman İngiltere'den binmiş şurada geliyor diye getirdiler. üç saatin üzerinde bir basın toplantısı yapıldı. Mesut tanıtımı yapıldı. Ee, ailesi geldi. Herkes baş tacı yaptı. Güven abinin dediği gibi gelinen son nokta Mesut kadro dışı kaldı. O zaman analiz doğru değil yani.
şimdi ve, ve, ve ben şunu da eklemek istiyorum. Yani Mesut Özil ne kadar büyük bir star olsa dahi, hı hı. yani biraz önce e, övdüğümüz ve hayranlık duyduğumuz Ronaldo gelmiş olsa dahi o soyunma odasında Fenerbahçe'nin teknik direktörüne saygısızca küfür ettiyse, ederse o Fenerbahçe'yi aşağılıyordur demektir ve hiçbir futbolcuyu kulüp kimliğinin önüne koyamazsınız. Onu koyduğunuz zaman o kulüp yok olur. Zaten kulüpler olmasa futbolcular olmaz. Onun için kulüp kimlikleri e, yaşatılmalıdır. Ve Mesut Özil bu yüzden kadro dışı bırakıldıysa bravo. Bravo. Yani Mesut Özil şu anda performansı sahada çok yararlı değil. Ama yararlı olsa dahi bu kadro dışının uygulanması gerekirdi. Artık e, ne zaman döner, nasıl döner onu bilmiyorum ama
Ama orada Erol Bulut da hatalı. Transfer ettiğinde oyunculara tanıtırken Mesut Özil geldi, bütün takıma yardımcı olacak dedi. Ne demek o ya? Mesut'la merhaba merhaba tanışın dersin. Ne yardımcı olacak? Mesut'un görevi top oynamak. Oradaki insanlar da top oynuyorlar. Çıkıp bundan sonra bizim aramıza katıl, bizle birlikte olacak dersin. Yar size yardımcı olacak. O lafı etmek değil, o görüntüler var.
şimdi dünya yıldızı, dünya yıldızı diyor.
Yanlış tanıtım.
Şimdi Ronaldo çok iyi örnek. Ronaldo demin sen saydın. Hangi kulübe gittiyse oraya bir şey kattı.
Tabii.
Değil mi?
E yani e, yıldızsa yani yıldızsa Fener'e bir şeyler
Kupalar kazandı, şampiyonluklar kazandı.
Ama ticaretle uğraşıyormuş abi.
katması gerekir. Belki
Abi ben bilmiyorum. Başkan kendisi açıkladı ya.
Açıkladı da devam ediyordu. Alıp oyna. Zaten uzun süredir yoktu.
He?
Sonradan takıma girdi, oynatıyordu. Niye devre arası çıkarıldı? Mesela. O gün o tartışma buysa hakikaten söylemler Kemal abinin dediyse ben bir şey söyleyeyim mi Kemal abi? Eğer ki Mesut Özil'in bu davranış biçimi Fenerbahçe ikinci ligi kovalayacak durumda olmasaydı İsmail Hoca'nın kafası, kabağına, başına patlardı bu kabak.
Tabii. O doğru söylüyorsun.
Bak söylüyorum. Orada Fenerbahçe iddiası olmasaydı ikincilik konusunda hocanın başarısı takımdaki yakaladığı ritmi ve uyumu yakalamış olmasaydı Fenerbahçe, yani Galatasaray Beşiktaş ayarındaki bir durumda olsaydı hemen İsmail
Katılıyorum. Katılıyorum.
ya Mesut
Hoca'nın başına patlardı
Peki,
Özil aynı zamanda
kabak.
milli takıma geçeceğiz.
Mesut'u kollarlardı.
şakır şakır.
Hayır, Ozan da mesela kadro, Ozan da katılıyor şeye, o protestoya. E, Ozan'a da ayıp ama ya. doksan birinci dakikada adamı oyuna sokuyorsun ya.
Tabii. Ya bu da hakaret gibi bir şey yani.
İsmail ayıp ya. Hakaret, resmen
Tabii.
Milli olmuş genç bir oyuncu.
hakaret abi. Ozan gibi satmakla çok övündüğün, iyi para bilmem kiraladığın bilmem ne oyuncuyu tekrar geri getiriyorsun buraya.
Yaşı itibariyle. Evet.
Tamam oynamadı, çok az oyunu filan da e, doksan birinci dakikada ayıp değil mi ya oyuna sokuyorsunuz?
Peki devre arasındayız. Cengiz Ünder'le bir sıfır öne geçtik özel maçta İtalya karşısında ama sonrasında kalemizde gördüğümüz iki gol var. İlk kırk beş dakikayı Cristante ve Raspadori'nin bulduğu gollerle İtalya iki bir önde tamamladı.
Golün birini de bizim kaleci bacak arasından yedi.
Onlarınki de bacak arasından yedi Donnarumma.
O, o da mı?
Ama kabul edelim ki bak bir şey söylüyorum.
Bu arada son bölümde de Hakan Çalhanoğlu'nun müthiş bir şutu var.
İtalya takımı, İtalya takımı Mancini gibi bir adam. Galatasaray'da üç beş iki oynatmayı denemiş. Alex Tex, Alex'i aldırmıştı e, sol beke hatırlarsan.
Hı hı.
Sonra vazgeçmişti. İtalya Avrupa Futbol Şampiyonası üçlü defansta oynadı. Ama şampiyon oldu.
Şampiyon oldu.
Ama eğer bugün Mancini dörtlü defansa dönüyorsa ben bir şey söylemek istiyorum. Herkes bildiği dilden oy konuşsun ya. Sayın Kuntz, yani bir şey söyleyeceğim. Türk milli takımını üçlü defansa mahkum etme. İşte yine bak iki tane gol yedik. Yine defans oyuncularının sonu baskı da yedik.
Baskı da yedik. Sadece goller olsa iyi.
Yani dolayısıyla bırak bu takım dörtlü oynasın. Yani dört iki üç bir ya dört bir dört bir oynasın. Bu takım oynayabilir.